Kadastro Bilgi'den merhabalar arkadaşlar. Bugün e, plankote nedir, nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız. Plankote nedir? İlk önce nedirle başlayalım. Plankote e, arazinin topografik yapısını gösteren bir krokidir, bir haritadır. Hani böyle de diyebiliriz. Plankoteyi haritacılardan kim ister ya da neden ister? Genelde mimarlar ister. Neden ister? Mimar e, arazinin topografik yapısını alıp en kesitlerini alıp oradan e, projeyi oturtturmak için, yani parsele projeyi oturtturmak için sizden plankote ister. Plankoteyi nasıl yaparsınız? İlk önce G P S aletinizle araziye gidersiniz. Parselinizden arazinin topografik yapısına göre kodlar alırsınız. Okumalar yaparsınız, yani alımlar yaparsınız. Alımlar yaptıktan sonra bunu netcad ortamında projesini hazırlayıp mimara gönderirsiniz. Şimdi ben sizin için burada bir parsel oluşturdum. Parselimizi açalım. Kodlarımızı açalım arkadaşlar gene. Şimdi nokta dosyaları, G P S'ten okuduğunuz nokta dosyalarını bilgisayarına aktardığınız zaman nokta N C N olarak kayıt olur ve hani şurada açmak istediğiniz zaman dosya türünden nokta dosyalarını seçmeniz gerekir. Buradan kodları da açtığımız zaman, tamam dediğimiz zaman bakın noktalar geliyor ekrana. Görüyorsunuz. Yani şunlar nokta. Şuradan şu üçgenden nokta adları ve kodlarını açtığımız zaman şu şekilde bir şey gelecek ekranınıza. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan şuradan şu taşıma işleminden, şuradaki sağ alttaki pencere seç işleminden buradan kodları taşıyoruz. Tıklayıp sağ klik sağ, sağ tıklayıp tekrardan sol tıkladığınızda bakın sizinle gelecektir zaten. Bakın. Buradan parsel parselimizi açıyoruz ve şuradan bakın gene sağ altta gösteriyorum, bakın son noktaya git. Son noktaya git'e tıkladığınız zaman aldığınız noktaları yerine oturtturur netcad. Buradan nokta adları ve kodlarını açıp tamam dediğinizde de görüyorsunuz parselde kodlarımız hazır durumda şu an.
Biz on birinci parselde kodlama işlemi yaptık. Plankote yapmak istiyoruz. Ee, kodlarımızı aldık. Bakın şuradan şimdi şu yan parsellere şöyle çizgi attan, bakın nokta yakalama kapalı olacak şekilde şöyle şu şekilde birer tane çizgi atıyoruz. Ve hani şu parsellerimizin görünmesini istemiyoruz. Sadece burada belli olmasını istiyoruz. Şu köşelerin şuralarda belli olmasını istiyoruz. Şimdi buradan kes işleminden ilk önce attığımız çizgiyi seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Tekrar şuraya gelip kesmesini istediğimiz yere gelip sol tıkladığımız zaman bakın çizgi gidecektir. Buna da sol tıkladığımız zaman bakın çizgi tekrardan gidecektir. Tekrardan işlemi bitiriyoruz. Sağ tıklıyoruz. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz arkadaşlar. Sol çizgiyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın sağ tıkladığım zaman kesilecek objeyi göster yazar burada. Tekrardan şuraya kesilecek objenin üstüne gelip sol tıkladığınız zaman buradan kesecektir arkadaşlar. Tekrardan sol tıklıyorum ve kesecektir. Şimdi şunları hemen bir düzenleyelim. Şu dön, döndürden seçiyorum, sağ tıklıyorum, solla işlemimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle yazsın. Şöyle istiyoruz. Evet. Şimdi şu kaydırdan şöyle buraya alıyorum. on iki numaralı parselin yazısını da şöyle gösterdiğim zaman şu alanda biz çalışmamızı yapacağız. Şuradan hızlı sil vardır ya da buradan yapabilirsiniz. Ama ben buradan yapıyorum genelde. Direkt tıkladığınız zaman siler. Şimdi noktalarımız bunlar arkadaşlar. Kodlarımız bunlar. Şöyle kodları ufak tefek şöyle düzenleyebilirsiniz. Mesela şunu şöyle, şu, şu da kaydırdır arkadaşlar A B C. Şuradan şöyle. Ben şimdi araziye gittim. Arazinin, e, çok fazla eğimli olmadığını gördüm. Düzeye yakın olduğunu gördüğüm için bu işlemi yapabiliyorum arkadaşlar. Eğer araziniz çok eğimli ise bu sefer, e, arazide sık sık okuma yapmanız gerekiyor. Yani arazinin topografik yapısını göstermek için sık sık okuma al-, alım yapmanız gerekiyor. Ve, e, alım yaptığınız zaman zaten burada az buz hani gördüğünüz kadarıyla projenizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi şöyle şuraya çekiyorum. Yaklaşıyorum. Tıklıyorum, kaydırıyorum. Evet, şu şekilde.
Şunları bu işlemden yapıyorum. Şu A B C hızlı kaydırdan yapıyorum arkadaşlar. Kota tıklıyorum, çekiyorum. Bu kadar. Şimdi bir sonraki işlemimiz burada üçgenleme yapacağız. Bu kodlardan üçgenleme yapacağız ama öncelikle şu mavi çizgileri silelim. Bakın hızlı silden şu mavi şeyleri birer tane, mavi çizgileri birer tane tıkladığınızda siliyor. Sağ tıklayıp işlemi bitiriyoruz. Şimdi NetSurf diyoruz. Üçgen oluştur diyoruz. Noktalar. Tamam diyoruz. Şimdi şurada sol altta gene pencere seç var bakın. Pencere seçten bütün noktalarımızı seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Karşımıza bu pencere geliyor. Buradan bakıyoruz. En küçük Z değerimiz, en büyük Z değerimiz. En kısa üçgen kenarı, en uzun üçgen kenarı. Ben genelde şuraları ellemiyorum. Şu değerleri kontrol ediyorum. Arazide okuduğum kodlara göre. Bu değerler doğru. Yani burada mesela şurada eğer kırk beşten daha küçük bir rakam olsaydı burada bu yazacaktı. Ama eğer burada kırk beş kotundan daha küçük bir rakam yokken burada yirmi tarzı bir rakam yazarsa o zaman kodlarınızda bir problem vardır. Kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben bunlar doğru. Üçgenle diyorum ve bak gördüğünüz gibi üçgenleme yaptı. Şuradan şu üçgenden tabaka modlarından bakın arkadaşlar, şu tabaka modlarından tıklıyorum. İlk önce kalın obje çizimini kapatıyorum. Taramaları kapatıyorum. Tamam diyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi bazen üçgenleme yaptıktan sonra buralarda eğriler çıkabilir. Eğriler çıktığı zaman gene aynı yerden hızlı eğri çizi kapattığınız zaman kapanacaktır arkadaşlar. Bunu bilgi olarak söylemek istedim. Şimdi bunu yaptıktan sonra, üçgenleme yaptıktan sonra şu X, Y, Z'den şu X, Y, Z'den üçgenleme yaptıktan sonra bu X, Y, Z'den şuraya yola, burası bu arada şurası yol arkadaşlar. Buraya bir tane nokta atıyorum ve bu noktaya A diyorum. Büyük A diyorum. Kotuna bakıyorum. Doğru. Tamam diyorum. Şuradan obje, en yakın objeyi yakaladan açıyorum bunu. Parsel köşesine denk gelecek şekilde orta noktadan yakalıyorum. Buraya da A üssü diyorum. Gene kotumu kontrol ediyorum. Tamam diyorum. Aynı işlemi şuradaki çizgiler için de yapacağız. Tıklıyorum. B diyorum. Kotumu kontrol ediyorum. Tekrardan şöyle yakınlaşarak tıklıyorum. B üssü diyorum. Kotumu kontrol ediyorum. Tamam diyorum.
Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada bakın şurada tabakalar vardır. Aktif tabakalar. Buradan üçgen modeli seçiyorum. Yani üçgen model tabakasını sileceğim. Şuradan eksiye tıklıyorum. Üçgen modeli seçili. Seçili değilse şöyle seçebilirsiniz. Tamam diyorum. Ancak boş değil diyor. Gene de sil diyorum. Kapatıyorum. Bakın üçgen modelimiz silindi. Üçgen modelimiz silindi. Şimdi A, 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 A üssü B, B üssünü yaptığımız için tekrardan üçgenlememiz gerekecek. Tekrardan NetSurf diyorum. Üçgen oluştur diyorum. Tamam diyorum. Bakın şuradan pencere seçten tekrar tıklıyorum. Noktalarımı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Gene kontrol ediyorum. Üçgenle diyorum. Bakın bu sefer A, B. Şimdi kayıt programından dolayı, dolayı yarıda kesildi. Videoyu izlediğimde hani bazı hatalarımız var. İşte sayıya rakam demek gibi falan. Bazı şeyleri yanlış kullanabiliyoruz, kelimeleri. Hani kusura bakmayın bu yüzden. Video çekerken biraz heyecan olabiliyor bazen ister istemez. Şimdi tekrardan üçgenledik. Üçgen modelimizi oluşturduk. Şimdi şuradan arkadaşlar çizgi çizden çizgi çize tıklıyorum. E, şunu en yakın objeyi yakalayı kapatıyorum. Nokta yakala ve son nokta yakalayı açıyorum. Buradan şuradaki düz çizgimizi, bakın şu tabakaların yanındaki düz çizgimizi toprak yol yapıyorum. Toprak yol yaptıktan sonra bu işlemin amacı güzergah oluşturacağız arkadaşlar. Şuradan A'yı yakalıyorum. A'dan A üssünü yakalıyorum. A'dan A üssüne sağ tıklıyorum, işlemi bitiriyorum. Bakın A'dan A üssüne kesik kesik toprak yolumuzu oluşturduk. Aynı işlemi B'den B üssüne de yapıyoruz. B'ye tıklıyorum. B üssüne tıklıyorum ve sağ tıklıyorum, işlemi bitiriyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra yapacağımız işlem bu çizgilere güzergah tanımlayacağız arkadaşlar. Bu ne için olacak? Bu enkesitleri oluşturmak için olacak. Enkesitlerimizi, arazideki enkesitlerimizi oluşturmak için böyle bir işlem yapıyoruz. Şimdi enkesit güzergah tanımlamak için NetSurf, enkesit işlemleri güzergah tanımlaya tıklıyoruz. Buradan elemanları seçiyoruz. Şu üç noktaya basıp kaydedeceği yeri seçiyoruz. Ben masa üstüne kaydediyorum. Buradan ben buna dosyaya A, A üssü kesitini oluşturmak için A ismini veriyorum. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. Bakın Ekrana geldi bakın. Güzergah haline getirilecek objeleri seç. Şimdi şuradan yaklaşıyorum arkadaşlar. Yaklaşıyorum A'ya. A'ya şu kesikli çizginin birine tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Bakın sıfır doğru. Doğruyu seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın beyaz oluyor. Beyaz olduktan sonra sağa tıklıyorum. Ve şu ikisi açık olacak arkadaşlar. Nokta yakalalar açık olacak. Sağ tıkladıktan sonra A'ya gelip sol tıklıyorum. Bakın sol tıkladıktan sonra alttaki beyaz çizgi sarı olacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Sarı olduysa işleminiz doğrudur. Aynı şekilde tekrardan enkesit işlemleri, güzergah tanımla, elemanlar diyorum. üç noktaya tıklıyorum. B olarak kaydediyorum. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. Bakın B'ye B'ye tıklayacağım şimdi bakın. Bakın kesikli çizgiye tıklıyorum. Doğruyu seçiyorum. Bakın sıfır doğruyu seçiyorum. Tamam diyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın beyaz oldu. B'ye geliyorum. B, B noktasının üstüne geliyorum. Tıklıyorum ve sarıya dönüyor. Bakın arkadaşlar sarıya dönüyor. Çizgi sarıya döndüğü zaman işlemimiz onaylanmıştır. Evet, şimdi güzergahımızı tanımladık. Şimdi NetSurf'ten tekrar enkesit işlemlerinden enkesit oluştur diyoruz. Buradan A'yı seçiyorum. Kaydettiğim dosyayı seçiyorum. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. Tekrar A diyorum. Kaydet diyorum. Evet. Önümüze bu pencere geliyor. Ben enkesit aralığını beş metrede bir yapmak istiyorum. Sola enkesit, sağ geniş enkesit genişliğini de on beş on beş yapmak istiyorum. Buradan enkesitleri sınırla, enkesit planını çiz diyorum. Tamam diyorum. Bakın böyle bir ekran geliyor. Sağ tıklıyorum. Bakın enkesitimizi çizdi. A, A üssü güzergahının en kesitini çizmiyor, çiziyor. Bize veriyor yani. Tekrardan bunu B, B üssü işlemi için de yapacağız. NetSurf diyorum. Enkesit işlemleri, enkesit oluştur diyorum. B diyorum. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. B diyorum. Kaydet diyorum. Buna da aynı şekilde beş. Buna da yirmi yirmi vermek istiyorum arkadaşlar. Siz onu parsel uzunluğuna göre enkesit genişliğini verirsiniz. Enkesit sola enkesit sağ enkesit dediği şudur. Şu. Şunun uzunluğudur yani. Ben böyle vermek istiyorum. Enkesitleri sınırla, enkesit planını çiz. Tamam diyorum. Bakın kare geldi gene. Sağ tıklıyorum. Ve B, B üssü enkesitlerimizi de çizmiş olduk. Şimdi enkesitlerimizi kaydettik, çizdik, oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buradan NetSurf diyorum. Enkesit işlemleri diyorum. Profil çizimi diyorum. Profil çiziminin en alta geliyorum. A diyorum. A'yı seçiyorum. H diyorum. Tamam diyorum. Bakın. Bakın geliyor arkadaşlar. Şu an tıklayamıyorum. Neden? Neden? Çünkü nokta yakala açık. Bu nokta yakalıları kapatıyorum. İkisini de. Bakın.
Tıkladığım zaman bana A, A üssü enkesitini, enkesitinin profil çizimini ekrana yazdırıyor. Şimdi tekrardan NetSurf enkesit işlemleri profil çizimi diyorum. En alta geliyorum. B'yi seçiyorum. H diyorum. Tamam diyorum. Bakın B, B üssü enkesitini de enkesitinin profil çizimini de bize verdi. Tıklıyorum. Yapıştırıyorum bunu da. Şimdi buradan şu işlemden şimdi bayağı karışık gibi gözüküyor. Ama hiç karışık değil. Şuradan tabakalardan tabakalara geliyorum. Buradan P R kod, şuradan P R kodu kapatıyorum. Üçgen modeli kapatıyorum ve enkesit planını kapatıyorum arkadaşlar. Çarpıya tıkladığım zaman bakın sadece üçgen model enkesit planı gitti. Sadece kodlarımız kaldı. Güzergahımız kaldı. Şimdi buradan şuraya geliyorum. Şu üçgene, tabaka modlarına geliyorum. Nokta adları ve kodlarını da kapatıyorum arkadaşlar. Bunları kapattıktan sonra şuradan, yani buraya kodları yazdırmak istiyorum artık. Çiz diyorum, yazı diyorum, nokta adı üret diyorum. Buradan serbesti seçiyorum. Bakın arkadaşlar şunu kapatıyorum, adını kapatıyorum. Çünkü niye bize sadece kodlar lazım, yükseklikler lazım olduğu için bu adını kapatıyorum. Sadece Z kalıyor. Z'ye şunu sıfır beş yapıyorum. Noktadan uzaklığı da, yani şuradaki noktaya yazmasının uzaklığını da sıfır yapıyorum. Tamam diyorum. Bize bakın gene kare geldi ekranımıza. Buradan ben boşluk tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın boşluk tuşuna basıp da yapabilirsiniz. Onu birazdan göstereyim. Şöyle e, buradan sağ alttan pencere seçten pencere seçten şöyle parselimizi seçiyorum. Seçtim. Sağ tıklıyorum. Bakın kodlarımız geldi. Bakın kodlarımız geldi. Kodlarımız geldi. Tekrardan çiz diyorum. Yani şuralara da yazdırmamız lazım arkadaşlar. Şuralara da yazdırmamız lazım kodlarımızı. Çünkü mimar bunu istiyor. Yazı diyorum. Nokta adı üret diyorum. Serbest diyorum. Bunu kapatıyorum. Şunu sıfır beş yapıyorum. Bunu sıfır yapıyorum. Tamam diyorum. Bakın kare geldi. Klavyeden boşluk yani space tuşuna basıyorum. Bakın böyle bir ekran geliyor. Eğer içindekiler deyip şuna bastığım zaman şuna bastığım zaman bakın böyle bir şey gelecek karşınıza. Buradan gene sağ alttan çevir diyorum. Çevire tıklıyorum. Bakın çevire tıkladıktan sonra şunu seçiyorum artık bakın. Bunu şurayı ve şurayı içine kapsayacak şekilde seçiyorum. Bakın.
Bakın seçtim. Sağ tıklıyorum. Bir daha sağ tıklıyorum. Bakın buraya da kodlarımız geldi arkadaşlar. Profil çizimine kodlarımız geldi. Şuradan, şuradan özellikli yazıdan B B kesitini ve şurayı A, A kesitini de oluşturduktan sonra oluşturduktan sonra plankotemiz hazır arkadaşlar. Plankote işlemi bu kadar. Bakın okuduğumuz kodlar, profil çizimlerimiz, enkesit ve boy enkesitlere göre profil çizimlerimiz. Buradan plankotemizi hazırlamış bulunmaktayız. Buradan farklı kaydetten kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben kaydetmiyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Yaklaşık zaten on dokuz yirmi dakika olmuş. Soracağınız bir şey varsa kadastro bilgiden ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.